Lesson 65. Kardeşimi arayıp hemen evi terk ettim. İşin bitince sinemada buluşalım. İnsanlardan saklanarak mutlu olamazsın. Görmeyeli çok değişmişsin. Ailem için ölesiye çalıştım. Çalışırken konuşmamalısın. Araba ite kaka ilerliyordu. Annen gelir gelmez beni ara. Düğünden sonra güle oynaya tatile gittiler. Sıkılıncaya dek Street Fighter oynadım. Arayıp, gelip, koşup, üzülüp, bitince, arayınca, koşunca, üzülünce, saklanarak, biterek, görmeyeli, yapmayalı, ölesiye, kalasıya, gelir gelmez, alır almaz, gide gele, ite kaka. Elindeki çantaları bırakıp hemen gel.
Tamam Şeyda, sen burada bekle.
Yukarı çıkarken Ayda'yı arar mısın?
Olur, sen de beklerken Fatih'i arayabilirsin.
Sen gelir gelmez gideceğiz değil mi?
Evet, hemen koşa koşa gideceğiz.
Tamam, oyalanıp durma artık. Çık hadi yukarı.
Oyalanmıyorum ki, sen lafa tuttun beni.
Tamam, hadi git artık.
Görüşürüz.